Türkiye'deki Filistinci diyor ki o nereden çıktı? Bütün dünya sallıyor bunu. Ya bütün dünya dediğin senin Batılıların kontrolündeki, yani senin, çok özür dilerim, bitireyim müsaade ederseniz bakın.
Şunu bir açalım o zaman. Şerif Hüseyin zamanında zamanında mı o Filistin bayrağı?
E tabii ki yani nihayetinde Arap ülkelerinin bayrakları hemen hemen birbirine benzer. Çok ilginç. Mesela seyircilerimiz bir ara baksınlar. Sadece mesela Mısır'ın bayraklarına bakın. Ay yıldız var. İşte başlangıçta mesela üç hilal, önünde yıldızlar var vesaire. Yani bize benzeyen bayraklardan, tamam mı? Özellikle Baasçılar geldikten sonra Şerif Hüseyin'in bayrağına benzetiliyor. İşte yeşil rengin, beyaz rengin, siyah rengin, bunların hepsinin karşılığı var. Kim tarafından konmuş bu karşılık? İngiliz gavuru tarafından konmuş. Atıyorum siyah Fatimileri temsil ediyor, işte yeşil Kureyş'i temsil ediyor. Yok efendim beyaz başka birini temsil ediyor falan filan diye. Ama bunların özünde ve ruhunda ümmeti bölmek ve bu coğrafyada ümmet bir şekilde, ümmetin devleti kim vardı? Osmanlı vardı. Osmanlı'ya karşı başka bir mülahaza oluşturma kaygısı var. Şimdi biz de tabii arkadaşlarımız, hocamın konusu bu konu. Ondan sonra e, sosyolojinin konusu, kısmen psikolojik harp harekatın konusu ondan sonra. Kimse o manadaki bu algı bozukluğumuzu gidermekle ilgili bir kaygısı yok.
Evet.
Mesela diyelim ki benim bu söylediğim şeyi adam diyor ki ya sen diyor çok Türkçüsün, Turancısın. Ya kardeşim diyorum bak bu coğrafyadaki en büyük eksiklerimizden bir tanesi Osmanlı Milletler Topluluğu diyorum mesela. Diyor ki nasıl olur diyor ya sen Türk milliyetçisi değil miydin? Şimdi bakın yani ya kardeşim sen önce bu coğrafyada güçlü ve büyük Türkiye'yi ihya et. Bu binanın birinci katı. İkinci katında Türk dünyasını, Türk devletleri toplu olarak bir araya getir.
Toparla.
Osmanlı medeniyet coğrafyasını da Osmanlı Milletler Topluluğu olarak bir araya getir. Bu ikisi birbirinin alternatifi değil, birbirinin tamamlayıcısı.
Evet.
Sen sadece Osmanlı Milletler Topluluğu'na yüklendiğinde yum gözünü ya bir haritaya bak. Kanadın bir tarafı kırık, doğru mu hocam? Öbür tarafta Osmanlı medeniyet coğrafyasını bir tarafa at, Türk dünyasına yönel. Kanadın bu defa bu tarafı kırık. Ya sen bir algını düzelt. Ve sen sırf yani Türk milliyetçiliği yönüyle baktığında bilinen en az beş bin yıl devletler kurmuş ve sürekli ba- bağımsız kalmış bir Türk halkısın. O mirası yüklenmişsin. İslam tarihi açısından bak, son bin yıl, yani İslam'ın bin yılında mücahit olmuşsun, muharip olmuşsun ve bunu Türk adı altında bir şekilde yapmışsın, bir araya gelmişsin.
Vatan size minnettar.
Hər zaman olduğu kimi bugün də Fələstin xalqının yanındayıq. Azərbaycan ardıcıl olaraq Fələstin-İsrail münaqişəsinin sülh yolu ilə Şərqi Qüds Fələstin dövlətinin paytaxtı olmaqla iki dövlət prinsipi əsasında həllini dəstəkləyir.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Bizi yolundan döndürme. Bizi rahmetsiz bırakma. Ay isminin hürmetine bize yeniden dirilişi nasip eyle ya Rabbi.